Merhaba arkadaşlar, Oyun Kulesi'ne tekrar hoş geldiniz. Biraz geç olsa da seriye tekrar başlıyorum. Neden gecikti? Bu arada biraz sesi kısalım bir dakika. Evet, neden geciktiğini söylemek gerekirse her şey üst üste geldi diyebiliriz. Ee, yani sınavlar üst üste geldi, bilgisayarı zaten bir problem vardı hatırlarsınız. Bundan önceki bölüm o yüzden gecikmişti. O problemleri işte çözmem sürdü. Sonra İstanbul'a gidip geldik. Ya bir ton iş, bir ton iş oldu. Bunları zaten ilerleyen zamanlarda vlog olarak açıklayacağız. Evet, en son ne olmuştu hatırlayalım. Motosiklette gelip saldırmışlardı ve gün öyle bitmişti ve yengem, ne yengesi ve kardeşimin yeğenimizi eve almıştık. Ona bütün paramızı vermiştik ve fakirlikten ölecektik. Ve oyuna girelim artık. Vah, on dört Aralık bin dokuz yüz seksen iki. Yeşil askerimiz yine geliyor yanımıza, evet. Ne diyeceksin yine? Heh, söyle. Savaşlar daha çok hareketli. E, Çadır savaştım. İyi bok yedin. Tamam. Suçlamıyorum. Neyse işini yapıyorsun. Böyle devam et. Ay iyi ki söyledim. Ben de zaten yapmamayı düşünüyordum. İyi ki hatırlattın gerizekalı aptal salak. Bu arada bakmadım ben. Şöyle bir bakayım. Aa, herhalde bunlardan biri değilsin. Aktarma yapacaksın. Burada sanki bir tane daha kağıt olması gerekiyordu. Bilmiyorum. Aktarma on dört gün mü dedin sen, bakayım. Bakayım. iki hafta. Tamamdır. Senin saçına ne olmuş bu arada? Bir bak bakalım. İyi tamam, bir şey demiyorum. Tamam, bir şey demiyorum. Allah Allah. Uzun saç değil bak mesela. Uzun saç değil. Lan nasıl uzun saç? Cinnet geçittireceğiniz bana. bir altmış beş. bir altmış beş misin sen? Evet biraz. Evet. Evet seksen iki. Bu arada bayağı unuttum oyunu ya. Of, seksen üç. seksen üç. Onlar tamam. Kadın gibi. Yani tek pek değil aslında. Her sanırım her şey doğru. Ee, peki şurası doğru mu? Neresisin? Birleşik Federasyon. Evet her şey doğru. Geçebilirsin. Geç bakalım. Bir dakika ya. Tamam. Doğru. Her şey doğru. Okey. Hadi git. Problem çıkartma. Aynen öyle. Hadi yenisi gelsin. Para lazım. Çocuklar evde bekliyor. Bir üstüne bir de yeğenim var. Sen sanki şeyde miydin? Aa vallahi buldum. Gel la buraya.
Pişman mı olurum? Neler oluyor? Neler olacağını? Az önce, az önce pişman olursun dedin lan. Oha. Tehdide bak. Manyak. Sıradaki. Allah'ım seni pişman olurunu yerim. Sen daha önce geldin mi lan? Tekrar merhaba. Aynen daha önce gelmişsin. Evet geldin. Tekmeciler. Bu harika posteri vermiştim. Evet. Yine bu konuda konuşma anlattım. Çok sinirlendi. İyi bok yedin. Götürmezsem takım otobüse bir dakika en öne oturamayacağım söyledi. Kesinlikle iyidir. Hem. Tamam al. Ah güzel. Biraz daha yapmış sanki hatta. Ne yaptı? Tövbe tövbe. Allah belanı versin ya. Of ne diyeyim. Ya sen de büyük ihtimal sorun yok zaten. Geç hadi. Geç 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 geç. Hiç uğraşamam. Bakalım. Bakalım nasıl nasıl kumar oynadım. Bak yokmuş. Nasıl nasıl güzel zaman kay- kazandım böyle. Of. Bir dakika sen var mısın? İlk, ikinci eh, yokmuşsun. Tamam. Buraya gelmem istendi. What? Ha diplomatmışsın. Ben de dedim. Eziklerden biri misin? Ee, Arstotzka'ya evet uyuyor. Evet sanırım. Hey, şeyin doğru senin. Sen de geçebilirsin. Ama bir dakika. Şunu bir kontrol edeyim. Ee, şu, şu ne oluyor? Şu ne oluyor? Impor. Impor'un simgesi mi olması lazım? Bakayım şöyle bir impor'a. Evet sanırım. Aman zaten herif yani kadın diplomat ne gerek var? Git hadi. Hadi git. Git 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 git. Para kazanmam lazım benim. Evet. Sen kelsin. Yerim seni. Hadi gel. Geliş amacın ne? Hmm, göç hem de sürekli. Kel. <laughs> Adama direkt kel yazmışlar. yetmiş sekiz kiloymuşsun, bir yetmiş beş boyun var deniyor. Ama nefes alınca sadece bir yetmiş beşe yükseliyorsun. Bence bir yetmiş beş boyun yok. Nefes alarak geçtiysen demek. Yani nefes almadan geçmek çok zaten ekstrem olurdu. Olurdu. Evet sürekli şu doğru mu? Aa, adamik. Adamik. Evet. <laughs> Bölgeye bakalım. Impor'da neresiymiş? Enkyo. Evet Enkyo'da var. Sen geçebilirsin canısı. Sağ ol. Valla şu ana kadar bir problem çıkmadı diyeceğim. Yalan olacak. Bir tane herif yakalattım. Yani kadın. Aa ne olmuş? Sahte giriş izni. Vay. Vay sen ne yaptın? Neyse ki koruma çok para istedi ama dürüst birine benziyor. Ne diyorsun ya? Manyak.
Sen dört kilo almışsın canısı. Kesin yine uyuşturucu kaşıyor ha. Gerizekalı. Çok şaşırdım cidden. Allah Allah. İşte çok <laughs> seksileşir ondan. Allah'ım yarabbim gerizekalı ya. Georgie hayırdır? Allah'ın belası Georgie yapma. Bana niye bunları göster? Oha bir dakika dur. Yuh hayvan ne yapıyorsun? El bombası mı lan o? Öldüreceğim mi lan hepimizi? Yeşil damgayı vurursan sana on kredi veririm. Aileni düşün. Çok güzel şeyler alabilirsin sen. Oha manyak ya. Siktir git. Tövbe tövbe. <laughs> Para kaptım. Abi çılgın Jorki iyice şey yaptı ha. İlk başta girmek için nasıl debeleniyordu. Şimdi ne yapıyor? Evet. Giriş amacın ziyaret akrabalarını hem de. Ölene kadar duracaksın. İki aya ölecek misin yoksa? Kahin. Ölene kadar duracağımla iki ayı nasıl karıştırabilir bir insan? Doğru sekiz hafta. Allah belanı versin. Tamam mı? Öl. İki aya öl. Ölene kadar kalmış ol orada. Allah belanı versin. Kıvırcık saç doğru. yetmiş iki kilo, bir yetmiş yedi boyum var. Bence de. seksen iki on iki yirmi seksen dört seksen iki on iki yirmi altı. Tamam o zaman her şey. Ee, sen Obristanlısın. Obristan'a bakalım. Obristan'da Skull varmış. Geçebilirsin canlısı. Bir dakika. Her şey tamam sanırım. Sen al şunu. Şunu al ve şunu al. Görüşürüz canım. Hadi sıradaki gelsin. Ölene kadar inşallah orada kalırsın. Pezevenk. Evet. Geliş amacın ne? Arstotzka'ya geçiş yapacaksın. Arstotzka'dan geçiş yapacaksın. Ve Arstotzka'ya geçiş yapacaksın anladım. Evet. Tamam. Kısa saç elli altı kilo, bir yetmiş altı. Evet. Hmm. Ha, kaç gün yazıyordu orada? Bir ay kalacaksın. Doğru o zaman. seksen üç, seksen iki, on sekiz, dört günü varmış zaten. Her şey doğru diyeceğim. Obristan'da Skull var, az önce baktık. Evet. Geç sen de geç. Hadi belki bir kişi daha alırım. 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 Aldım. Allah'ın belası. Yanlış amaç mı bildirmiş? Bakmadım. Umurumda da değil. Seni bir yerden hatırlıyorum. Buradan değilmiş. Evet. Ee, kadınsın. Sanırım. Arstotzka'da yaşıyorsun. bir seksen üç, altmış dokuz kilo. bir seksen üç müsün sen ya? Nefes al bakayım. Nefes alıp Allah belalarını versin, ne diyeyim ki ben? Arstotzka'da orası var mı? Bakalım Arstotzka'da var mı? Orası var. O zaman hadi gidelim. Bu da sen sonuncusun sanırım.
Yaşasın Arstotzka dedi ya. Başka iki belge çok az değil miydi? Bir an, bir an az geldi. Üçüncüyü artık yapmamam lazım ama bu arada. Zaten param yok. Göç. Direkt göç. Hmm. O zaman gözlüklü yetmiş üç kilo bir yetmiş dört. Tamam, bu tamam. Ee, bu arada tarih on bir. Hop. seksen iki on bir hem de. Dur. Dur. Duracaksın. Al. Fırsat bulamadıysan kusura bakma. Önce bu, önce sonra bu. Al. Pisliyim ben çünkü. Ha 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 ha. Al bakalım pislik. Yarın sabah gelin. Evet, birinci günü atlattık. Yani birinci gün dediğim yirmi birinci, yok, yirmi ikinci günü atlattık. Oğlum hastamış. Ee, yeğeni annesinden kalanları da yanında getirdi. Vah ha ha. Vay anasını. Kardeşinden kalanlar. Vah, yüz. İyi vallahi, çok iyi oldu. Her şey çok iyi oldu vallahi. Vallahi çok iyi oldu. Vallahi <laughs> demekten de bıktım artık şu an. Abi çok iyi oldu ya. Bu beş, beş x ne? Herhalde şunu açmayacağım. Kesinlikle kabini güncellemeyeceğim inadına. O para, o para lazım olacak. Boş yere para harcamayacağız. Önce tekrar Tamam, geç. İyi, güzel günler. Bu ne la? Niye kırmızı var orada? Kadın mı ki o? Allah Allah. Bilmiyorum. Görev önü arz ediyor ve sorumluluk sahibi olma bütün personel ayına yerine getirir. Tamam, iyi. Şöyle bir tiplere bakayım. Tamam, hadi gelin. Evet. Merhaba. Merhaba canım. Bakayım şöyle bir sana. Sığınmak için geldin. Parmak izi. Sığınma onayıymış. Bunu önceden yapmış mıydım? Tamam mı? Önce bir tasdik edeceğiz seni. Evet, şurayla uyuşuyor mu? Tamam, o zaman her şey şu an tamam görünüyor. Ee, Antegria'dan geliyorsun ve orada da Antegria'da da böyle bir yer var. Evet. Sığınmak için başka ne lazımdı ki? altmış iki kilo, bir yetmiş dört boyum var. Evet var. Nicole, Nicole, Nicole. Evet. Aa, başka ne, ne var, ne var, ne var, ne var? Doğum elli bir, seksen iki, on iki, on yedi. İki gün sonra bitiyormuş la. Her şey tamam. Hadi geçebilirsin. Bay bay. Hop, görüşürüz. Problem çıkarma, aynen. Abi ben o kırmızıyı çok merak ettim şu an ya. Kırmızı ne? Aha, ezik. Hemen de tanırım kafasından. Yine ne var ya? Of. İki ezik ajanı öldürdü. Başka bir gerekiyor. Kırmızı ezik hakkında tüm bilgilere sahip. Hmm. Kırmızılı. Aa işte şu. Risk almayız ama bugün öl... Oha. Sana bu fırsatı sağlayacağız. Yakalanacaksın ama Arstotzka'nın iyiliği için bu fedakarlığı yapmazsın. Ailen güvende olacak. What the fuck is going on? Daha, daha bir git la. Ateş et. Oha, silah mı verdi?
Manyak. Manyak. Psikopat. Çılgın. Silah verdi adam bana ya. Seni vursaydım. Ne yapacaktın? Aktarma iki gün. Ben seni yerim ya. Aktarma mı dedi? Evet. Aktarma dediğin öyle olur işte ya. elli sekiz kilo bir yetmiş altı. Ee, seksen üç tamam. seksen üç tamam. on iki sıfır altı. Ah be canım. Ben seni sevmiştim ama. Geçmiş olsun. Fırsat bilemedim anan. Fırsat bulamamış. Ben burada, ben burada çalışıyorum ama sabahtan beri. Al şunları. Fırsat bulamamışmışmış. Ben şu kırmızılı geçsin de güzelce geçireyim. Hiçbir şeyine bakmadan geçireceğim yemin ederim. Ezikleri öldürüyormuş. Daha ne yapacak? La oğlum bırak şunu. Evet. Ziyaret. Ne kadar süreyle? Birkaç ay sürecek. üç ay tamam. Gözlüklü değilsin ama. Sen oha yani. Gözlüklü müsün? Değiştim. Tamam. Değişmişsiniz. Değiştim. Bak. Martin. Böyle uyuşuyor yani. Yani gözlüğü çıkarmış olabilir zaten. Gözlüklü diye bir tasvir olamaz ki. doksan bir kilo bir yetmiş sekiz erkek. Ee, Republic'e bir bakalım. Republic'e evet var. Ee, seksen, yirmi beş, on iki, on yedi tamam. Ee, bir şeye bakacak mıydık başka? Şu numaralara bakayım. Tamam ya sen geçebilirsin, gerizekalısın ama olsun. Yapacak bir şey yok yani. Aslında bunları yazan gerizekalı. Gözlüklü diye tasvir edilir mi lan herif? Hadi sıradaki bebeğim. Evet, evet. Tipe bak Allah aşkına. Sen buradan birine benziyor musun? Hayır. Buraya taşınacaksın. Vay anasını. Göç sürekli. elli sekiz kiloymuşsun, bir altmış yediymişsin ama nefes alınca bir yetmişe kadar maşallah çıkıyorsun. Kısa dalgalı saçlar. Sanki dalgalı değil bu saçlar. O zaman benim saçlarım dalgalı değilmiş. Evet, kadınsın ki öyle durmamana rağmen. Evet, numaran doğru. on iki on. Aha, ben seni geçirmeyeceğimi biliyordum. Ha ha. Meşguldüm. Ananın ne kadar güzel elleri var. Gel buraya. İlgi. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Ben de meşgulüm. Görüşürüz. Görüşürüz. Tam bir memurum. Pislik bir memurum yani şu an. Ne yaptın lan şişman? Kolençiyalı. Aktarma yapacaksın. on dört gün yapacaksın. Allah belanı versin. yüz on bir kilo ne yaptın? Ne yedin sen ya hayvan? bir yetmiş altısın. Bir dakika dur.
Veri uyuşuyor. Hem de yüz on bir kilosun. Maşallahım var arkadaş. Kolençia'da öyle bir yer var mı? Bir bakalım. Kolençia batı, evet varmış. yirmi sekiz, evet seksen iki, on sekiz, üç gün. Tamam sanırım her şey. Ee, doktor, kelleşme. Kel değil yani. Ah, pasaport numarası da doğru. Hadi geç tamam ya. Tamam tamam. Dalga geçtik o kadar da geç hadi. Sen geçebilirsin. Ne çok kişi geçiriyorum ya. Hadi. Evet. Tipe bak. Bence suçlusun yani. Ama sen suçlu olmalıydın. Şuna biraz benziyor musun? Alakalı değil hem de. Ee, sen ne dedin bu arada? Bu arada senin bir şeyin eksik. Arkadaşlarını ziyaret edeceksin ve iki hafta kalacaksın. Doğru tamam da. Senin bir şeyin eksik yani. Ne eksik senin? Dur. Ee, Birleşik Federasyon'dasın. Ha şey. Hmm, ilave kimlik. İlave kimliğin yok senin kardeşim. İlave kimliğin nerede? İşte burada. Keşke bunu ben sormadan verseydin. Yani seni şu an atabilirim aslında. Hiç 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 acımam. Birleşik Federasyon. Birleşik Federasyon'da varmış. Tamam. Evet, seksen iki, on iki, on altı. Ya yarınmış yala. Geçirmesem mi lan seni? Bekleyeyim bir süreyi. <laughs> seksen üç, sıfır bir. Tamam. Benjamin. Herifin soyada bak. Ya da adı bilmiyorum her ne boksa. yetmiş altı kilomuş, bir altmış erkeksin. Tamam her şey herhalde ya. Evet tamam her şey. Yani bana göre tamam. Hadi geç. Görüşürüz. Bay bay. Git. Problem çıkarma. Kırmızıya gelemeyeceğim ki. Ben neyin kafasında yaşıyorum yani. Şuradaki adamlar da bitmedi. Tipe bak. Niye öyle bakıyorsun bacım? Çalışma. Sağlık uzmanısın. Onun için öyle bakıyormuşsun. Birkaç ay duracaksın. Üç ay çalışma. Tamam ben. Ananı satayım. Ananı satayım. Korkuttunuz beni yine. Şunu bir takabilir miyim? O. Lan. Çocuğu iki kere ateş ettirdim bana yine. Şunu vurabilir miyim acaba? Vururum aslında. Evet. Yine korkuttular. Terörist saldırısı nedeniyle gün erken bitti. Hmm, yedinci sınıf daire mevcut. Kira otuz, ısınma on. Kira yirmi beş veriyorum. Yani zaten iyiyim yani. Zaki geçme parası da çokmuş. Hayır. Tabii ki de hayır. Ben tamamen eli sıkı biriyim. Duvar dayanabilir mi? Sınır güvenliği sürekli sorgulanıyor. Sana ne? Valla ben vuruyorum ben. Asker vurmuyor, ben vuruyorum. Daha ne yapayım ben? Allah'ım Allah'ım. Nasıl vuruyorsam kapalı bir mekanda böyle ta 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 ta.
Mantık. Yeni gelişen olaylar yüzünden Altan bölgesinde yaşayan Arstotzka vatandaşlarına şüpheyle bakılmaya başlandı. Ee, işbirliği yapmamızı teklif etti. Kabine el koyulan dokümanlar için çekmece eklenmiş. Evet, çekmece var. El koyma prosedürü gereği kurallar Altan bölgesinde yaşayan bütün Arstotzka vatandaşlarının belgelerine el koyulur. Pasaportta el koyulduğu halde başka bir kuralı ihlal etmediyse yolcuya geçiş hakkı verilebilir. Pasaport müdahalesi belgesine koyulduğunu kullanamayacaktır. Her ne boksa tamam. Peki Altan tamam. iki iki tamam. Aa, Georgie. Georgie de var. Georgie de var. Evet tamam. Hatırlıyorum şu an. Hiçbir şey hatırlamıyorum ama olsun. Sen kesin Altan bölgesindesin. Evet, Altan bölgesindesin. Seni şuraya. Önce şeye baksam erkek geç. Ya bunun her şeyi doğrudur. Allah aşkına. Evet. seksen bir kilosun, bir yetmiş dokuz boyun var. Ya geç işte ya. Her şeyin doğrudur, bu sadece şey içindir. Al şunu, görüşürüz. Teşekkür ederim. Evime geri dönmek için yaşına seyahat çıkar. Pasaportun altında geri almak için kağıtı numarayı arayın. Bütün dosya döndü. Pasaportum olmadan bir yere gitmesin. Allah belanı versin o zaman, ne diyeyim ki ya. Allah Allah. Sen de mi konuşacaksın? Bana şunu taktırmayın. Takamıyorum zaten. Olsun. <laughs> Taktırmayın bana şunu. Vuracağım adamı, onu istiyor. Ay bir de uzatıyorlar. <laughs> Ay, ay cinnet geçireceğim. Aldım işte pasaportunu. Ara o kağıttaki numarayı. Çalmayacağız herhalde devlet. Senin pasaportunu ne yapalım? Of, ben şimdi bununla kredi kartı çıkartırım. <laughs> Ay ay. seksen iki on iki dört. Dur bir dakika. Şimdi her şey bir her şey bir duracak şu an. Zaten buna bir şey diyemezsin. Meşguldün. Keşke gözaltı çıksa la ona. Al ben de meşgulüm gerizekalı Kolençalı. Evet ırkçıyım. Evet faşistim. Bas git. Kolençalardan az çekmedik ya. Şurada kaç tane adamımızı öldürdü. Evet evraklar lütfen. Evraklar. Evet. altmış gün kalacaksın. Güzel. Ziyaret. Bu arada telefonum yardırıyor. Koyu saç. Neresi koyu la bunun saçın? Benim koyu kavramı onlardan farklıymış. bir seksen sekiz. seksen sekiz. Anan. Bence o seksen sekizde çıkamaz. Heh. Heh şöyle. E doğal olarak. Parmak izi. Nasıl doğal olarak? Topuklu giyiyorsundur da. Mantıken doğru yani. Aslında bir şey demiyorum. Evet uyuşuyor. Uyuşmalı da. Evet. Obistan'da skal vardı. Kadınsın. Şunlar doğru. seksen üç. Her şey doğru sanırım. Geç. Görüşürüz. Bye bye.
Yani boyu da sormak aslında sıkıntı yani. Doğru diyor kadın. Bir şey diyemiyorum. Ezik ne yaptın? Ah yine geldi. Ne var elimizde, fırsatı kaçırdık. Kırmızılı adam kurtuldu. Artık Kolençalı. Kolençalı ezik ajanlarını hedef alıyor. Planımızı buna göre yapmalıyız. Senin planın gerizekalı. Ben senden değilim. Bunlar neden anlamıyor beni? Allah'ım ya Rabbim ya. Ben seni yerim patron. Tipe bak. Artık geçiş yapacağım. Çok yok artık. İki gün duracaksın. Aktarma. Ee, kuş folu. Böyle miymiş? seksen beş, bir yetmiş tamam. seksen, on sekiz, yirmi. Aa dur. Dur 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 dur. Zaten değiştiremezsin. Onun için gözaltına alacağım seni. Fırsat bulamadım. Tüh gözaltı. Şunda şey şifre değişik olunca şifre diyorum ya. Salak numara işte ya. Reddedildi. Nedeni. İki kere neden basacağım sana. Ah bir de şuraya. Oh. Oh. Bas git şimdi. Pezevenk. Evet. Evet. Allah'ım tipe bak. Ben seni yerim. Altan bölgesinde yaşıyorsun. elli iki kilosun. bir altmış yedi boyun yok aslında. Daha yüksek. Ama bir altmış yedi diyecekler. Kadınsın. Çok belli. seksen dört. Evet. Şu an her şey aynı. O zaman seni şuraya alalım. Evet. Sana şunu verelim. Bas git. Sen de kesin şey çıkartacaksın ha. Değil mi? Cingar çıkartacaksın burada. Rastosko'ya hoş geldiniz. Ne yapacağım? O numarayı ara. Adam işte budur ya. Adamsın ya. İşte böyle nezih insanlar istiyorum ben burada. Tipe bak. Sen şuna benziyorsun aslında. Seni böyle yakalatabilir miyiz? Ha, yok değil. Geçmiş olsun. Evet, on iki hafta kalacaksın. Dur, önce şuna bakalım. üç ay tamam, ortalama. seksen üç, seksen üç, seksen iki, on iki, yirmi beş tamam. seksen üç. Her şey şu an doğru. Şu doğru. Vladimir. Adamın adı Vladimir. Evet. Çalışma. Çalışma izin de burada. Her şey doğru. Şu an için. Kel demişler sana. Aslında saçım var. Diğerine kelleşme demişlerdi. Seni hor görmüşler canlısı. Ee, Orbistan'da var mı o, o böyle? Orbistan nerede? Evet. Varmış. Geçebilirsin o zaman. Görüşürüz. Bay bay. Hoppa. Problem çıkartmazsan seviniriz. Yani he, ailecek seviniriz. Açıkça söylemek gerekirse. Gel la buraya. Piç. Piç. Git buradan. Git buradan. Ne? Bir polis deli para veriyorum. <laughs> Bye bye. Bye bye.
Tanıyor zaten. Onları iyice bir sohbet edeceğim. <laughs> Allah belanı versin ya. O arada nasıl kaçabiliyor ya? Yarın iki gün durmuş da hapiste. Toplam. Tipe bak. Sen nasıl bir tipsin? Aktarma yolcususun. on dört gün nasıl aktarma yapılır onu öğreneceksin. Anladım. Aktarma deyip tatile gelenlerdensin. on iki, on dokuz, seksen üç diğerleri tamam. Erkeksin. Yurko City var mıydı? Kolença'da. Kolençaları hiç sevmem bu arada. Yurko City varmış Kolença'da. Evet. Markus. Doğru. Şu da doğruysa geçiyorsun. Evet geçtim. Bu arada ikinci silahımızı ezikler sağ olsun verdiler he. Ve kimse de demiyor ki ruhsatsız silah bulundurma suçundan tutuklanıyorsun. Kimse bunu demiyor bana. Tipe bak. Arananlarda değilsin. Emi. Emil. on dört gün aktarma yapan. Evet. <laughs> Çocuklarındansın. yetmiş iki tamam, bu sanırım yirmi dört tamam. seksen dört, seksen iki, on iki, otuz bir tamam. Aa, şu doğru. Emil. Emil. O zaman erkek Yurko zaten az önce bakmıştık. Görüşürüz. Ne kadar hızlıyım lan. Al şunu. Görüşürüz babam. Hadi gelin gelin gel. Oha on kişi almışım la. Tipe gel. Tipe gel. Evet. Tipe gel. Saçın eskiden varmış. Yoksa ziyaret edeceksin. üç ay ziyaret edeceksin. Tabii kovulacaksın en sonunda. Büyük ihtimalle. Ha, Impor'da öyle bir yer var mı? Bence var. Hatırlıyorum çünkü. Evet varmış. Evet. Aa, şu doğru. O da mı doğru, doğru. Kısa saç tamamdır o zaman sen de geç. Of nasıl hızlıyız, nasıl hızlıyız. Hadi bir kişi daha alırım. La, git la. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Hoppa. Tipe gel. Tipe gel. Evet sen de son adamsın şu an. Sığınma gerekiyor. Evet tamam zaten belli ki artık son adam olacaksın yani belli. Allah'lık son adamsın hem de. Evet bir, zaten ismin doğru olduğunu düşünüyorum. Veri uyuşuyor. Şuna da uyuşuyor. Tamam. Ne kadar deli memurum lan. bir yetmiş yedi seksen dokuz bir yetmiş yedi doğru. Aa, şunlar da doğru. Tam geçebilirsin canısı. Aa, kırk yedi mi? What? Doğmuş ha tamam. kırk yedide doğmuş. iki yirmi tamam her şey tamam hadi görüşürüz. Problem çıkartma, yarın sabah altıda gel. Diğerleri de. <laughs> Evet bu arada yirmi dördüncü güne geldik. Yani kaç gün oynadık? Hatırlamıyorum. Bir gün sorunsuz geçti. Ee, bir gün terörist saldırısıyla bitti.
Bir günde böyle bitti. Evet, yani bu bölüm bitmiş. yirmi dördüncü günün sonuna geldik. Ve yirmi iki, yirmi üç, bir dakika ya, ben hangi günden başladım bilmiyorum. yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört. Evet, üç gün oynamışız. Umarım doğru hatırlıyorumdur. Yoksa video erken bitmiş olacak. <sighs> Bu videoyu izlediğiniz için tekrar teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz aşağıdaki like butonuna basmayı unutmayın ve yorum yapın. Daha için de abone olmayı unutmayın. Tekrar teşekkürler. Görüşürüz. Bay bay.